Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hamdolsun bizler de iyiyiz güzel kardeşlerim. Bugün ne yapıyoruz? Şöyle minnak kızımı çıkarttım meydana. Şöyle evlerimi toparlayacağım bakalım. Evlerimi süpüreceğim. Tabii ki sizlerle birlikte yapalım istiyorum. Şöyle evimin dağınıklığını görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Her yer birbirine girmiş durumda. Şöyle güzel süpürgemi ortaya çıkarmışken şöyle güzelce koltuklarımın üzerine aldım. Şimdi yerlerimi falan süpüreceğim. Aklıma gelmişken dedim neden çekmeyeyim. Evet. Ne yapalım? Temizliğimizi yapalım değerli kardeşlerim. Yapmadan olmuyor. Şöyle küçük hanımı bir çalıştırayım bakalım. Bu bana yardımcı. Evet. Bununla çok daha güzel alıyorum. Onun için bununla süpürmeyi tercih ediyorum değerli kardeşlerim. Ya da başlığını takayım bakalım. Evet güzel kardeşlerim, salonum süpürüldü. Şimdi diğer taraflara geçeceğim. Şöyle tertemiz oldu. Daha silmedim yalnız. Silinecek de. Yavaş yavaş yapacağız bakalım Allah nasip ederse. Tertemiz oldu. Çok toz olmuştu yine. Kediler olunca kediler biraz evlerimizi dağıtıyor değerli kardeşlerim. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Ama ilk önce şöyle bir kahve yapalım. Kahve keyfi yapalım. Koltuklarım falan tertemiz oldu. Kahve keyfi yapalım. Ondan sonra bakalım bakalım değerli kardeşlerim. Hem biraz bahaneyle dinlenmiş olacağız. Hadi bakalım. Şöyle balkona doğru gidelim hep birlikte o zaman. Evet güzel kardeşlerim, şimdi kahve yapmaya geçtik. Hep birlikte yapalım istedim. Şöyle yorgunluk kahvesi iyi gelecektir. Ama tabii ki işim bitmedi. Mutfağımı da süpürdüm. Balkonumu süpüreceğim şimdi. Şöyle Bismillah diyelim. Başlayalım bakalım. Makinamızı yaparken biz de hazırlığımızı yapalım. Artık çok temizlik vlogları gelecek değerli kardeşlerim. Çünkü temizlik yapacağım. Allah nasip ederse cam sileceğiz, mutfak temizliği falan derken böyle zamanlarımız geçecek bakalım. Evet, şuradan da şöyle bir tane bisküvi koyalım. Ufak hazırlıklar yapılsın kahvenin yanında. İyi gidiyor bunlar. Evet, eşim bugün işe gitti bakalım değerli kardeşlerim. Eşim evden gidince ben de dedim ince bir temizlik yapayım. İnce derken günlük temizliğimiz. Evet, kahvemiz oldu bakalım. Şöyle güzelce dökelim, sağa sola dökmeden. Evet. Şöyle balkona doğru da gidelim bakalım ufaktan ufaktan. Hadi bakalım alalım şöyle balkona doğru gidelim. Tabii ki umarım dökmeyiz. Hadi bakalım. Çamaşır asmıştım. Telim de burada kaldı. Şöyle de göstereyim. Hava çok güzel güzel kardeşlerim. Balkonum toparlanması gerekiyor. Evet, benim gibi kahve içenlere afiyet şifa olsun değerli kardeşlerim. Dışarısını da göstereyim size şöyle. Hava muhteşem.
Artık bahar geliyor. Cemreler düştüyse artık yaz geliyor demek. Şuralarını bir toparlayayım değerli kardeşlerim. Ondan sonra işim bitiyor. UFO'yu da artık kaldırabiliriz. İşi bitti gibi. Soğuklarda iyi oluyordu. Şimdi şuralarını da bir söpürdüm müydü? Daha iyi olacak. Şuraları hep toz olmuş. Bakın. Buralar temizlenmesi gerekiyor. Silinmesi gerekiyor. O zaman ben kahvemi içeyim. Daha sonra işlere girişelim. Bir burası kaldı zaten çok şükür. Evet güzel kardeşlerim, şöyle güzelce temizledim ve yerleştirdim. Şimdi eve içeriye doğru gidelim, balkona doğru diyecektim. Şöyle tertemiz oldu değerli kardeşlerim. Küçük minnaklarım çok haylazlık yaptığı için çok dağıtıyorlar kırlentleri falan değerli kardeşlerim. Buralarını da toparladım. Şimdi yerleştireceğim. İçeriye doğru gideceğiz bakalım.
Evet güzel kardeşlerim, evlerim süpürüldü, toz da alındı, villa da yapıldı. Şimdi mutfağa doğru şöyle bir gidelim bakalım. Mutfakta neler yapıyorum. Sütlaç yapacağım. Burada da brokoli, Brüksel lahanası yemeği koydum. O kaynıyor. Şöyle de sütlaç koydum. Sütlaç yapacağım bakalım Allah nasip ederse. Evet, şimdi artık dinlenmeye çekileceğim değerli kardeşlerim. Daha sonra da pazara gideceğim bakalım. Pazardan birkaç bir şeyler almak istiyorum. Şimdi biraz dinlenmeye çekilelim. Yemeğimiz ocaktaysa, tatlımız da yine ocaktaysa daha ne olsun. Evet, daha henüz pişmedi sütlacım. Daha yeni koydum çünkü. O zaman biraz dinlenelim. Sonra ufaktan ufaktan pazara doğru yolculuk yapalım bakalım.